Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. <clears throat> Evet, İmamet meselesi üzerinde duracağımızı söylemiştik bu hafta. İmametle ilgili İmamiyye'nin akli ve nakli zeminde öne sürdüğü deliller var. Görebildiğim kadarıyla bu meseleyi geniş biçimde işleyen, en geniş biçimde olmasa bile hatırı sayılır genişlikte, detayda işleyen eserlerden birisi Muhammed Senet el-Bahrani'nin El-İmametül İlahiyye isimli eseri. Bu eser yanılmıyorsam 4 cilt. Burada imametle ilgili olabildiğince detaylı bahisler var. Efendim. Birincisi orada ne demiş onu göreceğiz. İkincisi de Esedullah el-Musevi'nin El-İmame isimli eseri. Orada da gene konumuzla alakalı akli ve nakli delillerle imamet meselesi inceleniyor. Konuyla ilgili müstakil çok eser var. Pek çok eserin içinde bölümler halinde zikrediliyor. Tefsirlerde, hadis kitaplarında, rivayet kitaplarında, akide kitaplarında zikrediliyor bu mesele. Bir de monografiler var İmamet konusunda. İşte bu zikrettiğim eserler bu monografilerden. Evet, El-İmametül İlahiye'de Muhammed Senet el-Bahrani meseleyi hayli temelden ele alıyor. Burada toplumun efendim bir gayiptan haber alan bir rehbere olan ihtiyacından bahsediyor. Onu akli olarak temellendiriyor.
Efendim, bu gaybtan haber alan kişinin masum olması gerektiğini temellendiriyor. Üçüncü olarak bu misyonu yerine getirecek olan kimselerin bütün zamanlarda bulunması gerektiğinden bahsediyor. Aksi takdirde birkaç arıza çıkacak ortaya diyor. Bunlardan birincisi, Allah Teala insanları rehbersiz bırakmış olur. Bu adalet-i ilahiyeye de sığmaz, lütf-i ilahiyle de bağdaşmaz, vaad-i ilahiyle de bağdaşmaz. Dolayısıyla mutlaka Allah Teala rehberler göndermiştir. Bu rehberlerin masum olması gerekir. Aksi takdirde rehberlikleri tartışma konusu olur. Yanılmaz olması lazım bunların. Hatadan korunmuş olması lazım ki rehberlik vazifesini bir hakkın yerine getirebilsinler. Yeryüzünde her devirde mutlaka böyle insanların bulunması lazım. Aksi takdirde Allah Teala belli tarihlerde yaşamış insanları hidayete sevk etmiş olacak. Öbürleri bundan mahrum olacak. Bunu düşünmek de doğru değildir, caiz değildir diyor. Böylece meseleyi temellendiriyor. Neden gaybtan bize haber getiren rehberlere muhtacız? Bunu temellendiriyor. Baktığımızda bu temellendirmenin, bu akli temellendirmenin çok büyük ölçüde nübüvvet için söylenen şeylerle örtüştüğünü görüyoruz. Nübüvveti akli olarak biz de böyle temellendiriyoruz. Gerek mutezile, gerek felsefeciler, gerek ehli sünnet kelam uleması nübüvveti böyle temellendiriyor aşağı yukarı. Adalet-i ilahiye, lütf-i ilahi, efendim bu şeylerle temellendiriyoruz. Bunların, bu temellendirmelerin imameti de ihtiva etmesi lazım. İmamiye bu konuda ümmetin diğer kesimlerinden ayrılıyor. Özellikle insanoğlu her devirde mutlaka bir rehberin rehberliğine muhtaçtır kısmında, yani rehberliğin kesintiye uğramaması gerekir kısmında ümmetin diğer kesimleriyle ayrılıyor ve diyor ki bizim dışımızdaki insanlar işte Mutezile'ydi, ehli sünnetti vesaireydi. Bunlar rehberliği nübüvvetle bitiriyorlar. Son peygamberin vefatıyla birlikte rehberlik sona ermiştir diyorlar. Bu caiz değildir. Çünkü peygamberin vefatından sonra kıyamete kadar gelecek olan insanlara da böyle bir rehber lazım. Niye onlara da böyle bir rehber lazım? Birkaç sebepten dolayı. Birincisi, O insanlar nübüvvet misyonuna sahip bir rehberlikten mahrum kaldıkları zaman Cenab-ı Hakk'ın muradını kendi yaşadıkları dönemde, şartlarda, tarihlerde, coğrafyalarda tam anlamıyla anlayamayabilirler, yerine getiremeyebilirler. Yeni ortaya çıkan durumlara çözüm üretemeyebilirler. Allah Teala'nın muradına uygun çözüm üretemeyebilirler. Ürettikleri çözümün rıza-i bariye uygun olduğunun bir garantisi olması lazım. Mesele içtihada bırakılırsa o zaman bu ta nübüvvete kadar gider. Çünkü her devirde yeni meseleler çıkıyor ortaya, yeni bakış açıları çıkıyor ortaya, yeni sorunlar çıkıyor. Dolayısıyla o rehberin bunları çözmesi lazım. Nübüvvetle bu iş bitti derseniz o zaman bu meseleler muallakta kaldı. İnsanoğlu başıboş bırakıldı demektir diyorlar. İkincisi, Nebiler ve o çerçeveden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İslam ahkamını icmali olarak tebliğ etmiştir. Kısmi olarak yaşamıştır, anlatmıştır, beyan etmiştir. Efendim, tafsile ihtiyaç duyan önemlice bir alan nübüvvet misyonunu devam ettirmesi gereken ve masum olması gereken unsurlara bırakılmıştır. Onlar Kur'an ve sünnet ahkamını kendi yaşadıkları tarihlere ve coğrafyalara göre tafsil ederler. Oralara göre tatbik ederler, uygularlar. Efendim, böylece murad-ı ilahi garanti altında insanlara ulaştırılmış, aktarılmış, gösterilmiş, öğretilmiş olur. Bütün bu söylenenler şu şartla geçerli olurdu. Eğer imamet kıyamete kadar devam edecek olsaydı. Şimdi bakıyorsunuz, Hazreti Ali radıyallahu anh Hicri 40 senesinde şehit edildi. Ondan sonra gelen imamlar, 10 tane imam, Hasan el-Askeri'ye kadar, Hicri 260 Hasan el-Askeri'nin vefatı, misyonlarını yerine getirdiler diyelim ki. 260'tan sonra şu anda Hicri 1438'de bulunuyoruz. Yaklaşık 1200 sene bu söylenen şeylerin tamamı havada kalıyor. Rehberlikte adalet ilahiyeydi, lütfu ilahiydi, garantiydi, şuydu, buydu, ismetti vesaireydi. Yani bütün bu söylenenler 250 sene için geçerli olsa bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretinden ya da Hazreti Ali'nin diyelim imamete geçmesinden, ki o 40 yılında vefat ettiğine göre o 40 yılın 10 yılı da Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicretten vefatına kadar geçen dönem olduğuna göre Hazreti Ali 30 sene bu işi yaptı. Ondan sonraki imamlar da 220 sene yaptılar. Toplam 250 sene bu söylenenler diyelim ki bilfarz gerçekleşti. Peki o günden bu yana Hasan Askeri'nin vefatından bu yana geçen 200 yaklaşık 1200 sene, 1180 küsür sene yapıyor galiba. Ne oldu? Bu boşluk nasıl dolacak? İmametin, masum imamların rehberliğinin bu 1200 sene içerisinde nasıl tahakkuk ettiğine dair bize ne söyleyecekler? Niye hiçbir şey? Çünkü gaybete çekilmiş bir imam var. 260 senesinden sonra imamet kendisine tevdi edilmiş ama o ne hikmetse gaybete çekilmiş. Kıyamete yakın gelecek. Şu an üzerinden 1200 sene geçti. Gelmedi. Kim bilir daha ne kadar zaman geçecek? Ne zaman gelecek? O geldiği zaman bir şeyler yapacak. Ehl-i sünneti öldürmek başta olmak üzere bir şeyler yapacak. Ama peki bu dönem, bu korkunç uzun dönem içerisinde insanlığa kim rehberlik edecek? Ondan bu tarafa bir posta, telgraf, telefon, elektronik mail, posta filan gelmiyor. Nasıl olacak? Görevlendirdiği kimseler de yok ki hani aramızda onunla aracılık yapsın, bize ondan haber götürsün getirsin, meselelerimizi arz edelim, o bize cevap versin. Burada da diyorlar ki öyle değil. İmam gaybete çekildi ama zaman zaman görünüyor. Kendisine zaman zaman sorulan bir kısım sorulara cevaplar verdiğine dair bir kısım rivayetler var. Zikredilebilen rivayetlerin toplamı, örneklerin toplamı benim araştırabildiğim kadarıyla 10 civarında. İşte falan zaman filan yere gelmiş, filan zaman falan kişiyle görüşmüş, ona işte selam göndermiş, şu olmuş, bu olmuş. İmamet misyonunu külli anlamda yerine getirdiğine dair de hiçbir şey yok. Görünmüş, selam göndermiş, geleceğim demiş, sıkı durun demiş, gevşemeyin demiş, zalimlerin karşısında şöyle etmeyin, böyle yapmayın demiş. Mesajlar göndermiş ama imamet misyonunu yerine getirdiğine dair külli anlamda hiçbir şey zikredemiyorlar. O zaman da soruyoruz biz. Yani bu kadar şeyi önümüze koydunuz. Şimdi bu El İmametül İlahiye'de yaklaşık belki 250-300 sayfa bunu temellendirdi. İmameti aklen temellendirdi. Niye bir imama ihtiyaç var?
11. imama kadar bunları kabul etsek bile bütün bu söylenenler 12. imamdan itibaren iflas ediyor. Geçerliliğini tamamen kaybediyor. Kaldı ki bu 11 imam döneminde bu iş nasıl olmuş? İşin orası da ayrı bir fasıl. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatından sonra diyorlar ki imamet peygamberin vefatından sonra kesintisiz biçimde imamlar vasıtasıyla devam etmiştir. Hazreti Ali Efendimiz vefat eder etmez imamlık misyonunu üstlenmiştir ve vazifesi neyse onu yapmıştır. Ondan sonra Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık devam ediyor. Kesintisiz biçimde devam ediyor. Ve peygamberlik misyonuyla aynı, birebir, hiçbir farkı yok. Yetki olarak da, sorumluluk olarak da aynı. Bizim kendisine itaat vecibemiz noktasında da hiçbir fark yok. Peygambere iman etmeyenin imanı nasıl makbul değil? İmamete ve imamlara iman etmeyenin imamı da aynı şekilde makbul değil. Böyle bir iman olmaz yani. Çünkü imamet imanın rüknü İmamiye'ye göre. Peki diyoruz, o halde şunu bize söylemeniz lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nübüvvet misyonunu yerine nasıl getirdiyse imamların da aynen o şekilde yerine getirmiş olması lazım. Çünkü misyon aynı diyorsunuz bize. Nübüvvetin kendine mahsus bir takım özellikleri var diyorsunuz. Onlar hariç işte yeni bir şeriat getirir mesela Resuller. Nebi yeni, imam yeni bir şeriat getirmez, şeriatı tafsil eder diyorsunuz. Peki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin misyonunun devam ettiricisi olarak bu imamlar bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz neyi nasıl yapmışsa onu o şekilde yapmış insanlar olarak sunulması lazım bu imamların. Bakıyoruz hayatlarına. Hazreti Hüseyin dışında hepsi takiye yapmış. Diyoruz ki ya burada bir problem var. Hiç takiye yapan bir peygamber bilmiyoruz biz. Ama bunların hepsi takiye yapmış. Tebligatını açıktan sürdürmüş. Lafını esirgememiş. Evet, hikmete riayet etmiş, tedrice riayet etmiş. Ortama, bağlama, şartlara, insan psikolojisine vesaire, tamam. Ama sözünü esirgememiş. Hiçbir şeyi gizlememiş. Açıktan yapmış tebligatını. Gerektiğinde de pek çok peygamberde olduğu gibi bunu kanıyla ödemiş. Canı pahasına bu misyonu yerine getirmiş. Peki nasıl imam bunlar? Hepsi takiye yapmış, gizlenmiş. Misyonunu gizlemiş, tebligatını gizlemiş, hidayetini, rehberliğini gizlemiş, koruyuculuğunu gizlemiş.
Burada bir problem var. Bize, insanlığa böyle rehber lazım değil. Lafını gizleyen, perdesini çekip oturan, kapısının önünde insanlar boğazlanırken görmezden gelen, öbür taraftan gelsin humus. <coughs> Bize böyle imam lazım değil. Üçüncü olarak <coughs> bir peygamberin misyonu nasıl külliyse, imamların misyonunun da aynı şekilde külli olması lazım. Çünkü misyon aynı. O zaman soruyoruz. İmamlar şer-i şerifin tafsili bağlamında ne getirmişler? Mesela İmam Ali Zeynel Abidin kendi yaşadığı dönem için bir peygamber misyonuna, yetkisine, sorumluluğuna sahip bir insan olarak şer-i şerifi külli anlamda nasıl tafsil etmiş? Bizzat imami kaynaklardan bize şunu gösterebilmeniz lazım. Her bir imam için, her bir imam için nasıl ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebliğ ettiği, yaşadığı şey kitaplarda tasnif edildi geldi. Bütünüyle hayatı kuşatan, itikattan ahlaka kadar hayatın bütününü kuşatan külli bir misyon var. Bunun verileri elimizde. İmamiye de buna kendi kaynaklarına göre inanıyor. Aynı şeyin tek tek bütün imamlar için olması lazım. Her bir imamın kendi döneminde yaşanan itikadi meselelere, siyasi problemlere, fıkhi sorunlara, içtimai, siyasi, sosyal, ekonomik meselelere külli çözümler getirdiğini bize ispat etmeniz lazım. Yani her bir imamdan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilmiş külliyat kadar bir külliyat nakletmeniz lazım ki biz diyelim ki evet bu imamlar peygamberlik misyonunu devam ettiriyor. Ama her ne hikmetse İmamiyye'nin bize sunabildiği şey ağırlıklı olarak İmam Muhammed Bakır ve ondan biraz daha fazla olarak, belki çok daha fazla olarak İmam Cafer-i Sadık'ın etrafında dönen, onların etrafında temerküz eden bir sistem. İtikat olarak, ahlak olarak, fıkıh olarak vesaire. Burada da imamet misyonu bize takdim edilen, yani teorik olarak takdim edilen imamet misyonunda bir problem var. Dördüncü olarak Bu imamlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine'de kurduğu toplum, inşa ettiği toplum asgari seviyede bu topluma rehberliği, önderliği, kılavuzluğu bağlamında ne söylediyse, ne yaptıysa bunların hepsinin İslam toplumu tarafından bilinen şeyler olması lazım. Yani zahir olması lazım. Nübüvvet gizlenmesi caiz olmayan bir şey. İzhar edilecek, insanlara anlatılacak, gösterilecek. Ama bu imamlardan gelen şeyler İslam toplumuna izhar edilmemiş ne hikmetse. Belli insanlar duymuşlar, görmüşler, dinlemişler. O belli insanlar da belli insanlara aktarmışlar. Nübüvvette gördüğümüz o muazzam cehd, gayret, inşa faaliyeti imamette yok. Dolayısıyla bütün insanlık için rehberlik olarak takdim ettiğiniz şey aslında birkaç insanla sınırlı, onların topluma aktardığı şeylerle sınırlı tırnak içi bir rehberliğe kadar küçülüyor, büzülüyor, anlamını, misyonunu kaybediyor. Yani siz diyorsunuz ki bu imamların yakın talebeleri vardı, yakın ashabı vardı. Onlar onlardan sadır olan her şeyi biliyorlardı, yazıyorlardı. Kendi arkadaşlarına, talebelerine aktarıyorlardı. O zaman yani alet tenezzül diyeceğiz ki kardeşim siz bir mezhepten bahsediyorsunuz. Yani imamet dediğiniz şey o zaman bir mezhep formatı içinde, bir mezhep çerçevesi içerisinde misyonu kabul edilebilecek bir şey. Alet tenezzül. Bunun evrensel olması mümkün değil. Hem o imamların yaşadığı hayat tarzı bakımından, hem insanlarla münasebetleri bakımından, efendim, hem onlardan gelen, nakledilen bilgiler bakımından ortada çok ciddi problemler var. Bu problemler akli olarak bize takdim edilen şeylerle çözülemiyor. Bunlar nübüvvet için geçerli olabilecek şeyler. Ve de diyelim ki gene alet tenezzül, eğer bir kesinti olmasaydı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra onun misyonunu üstlenen, onun gibi her şeyi açıktan aleni yapan, gözünü budaktan sakınmayan, evrensel düşünen, evrensel konuşan, evrensel hareket eden imamlar silsilesi olsaydı, o zaman aklen bunu kabul edebilirdik. Diyebilirdik ki evet, bu akli olarak doğru olabilir.
Meselenin nakli boyutunu bir sonraki seminerde inşallah ele alacağız. Ama İmamiyye'nin kendi kurgusu bakımından bu söylediğimiz şey sadece bütün bunlar sadece ehli sünnet açısından değil, bizzat diğer Şii ekoller açısından da ciddi problemdir. Yani imamete inanan, imametin farziyetine inanan diğer Şii gruplar var. İşte diyelim ki Zeydiler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra Hazreti Ali'nin imam olduğunu söylüyor. Ondan sonra Hazreti Hasan, ondan sonra Hazreti Hüseyin. Yani bu üçünden sonraki imamet bilek gücüne dayanır diyorlar. Onlardan sonra gelip de bileğinin gücüyle toplumun önüne çıkan, ilmiyle, cihadıyla, ahlakıyla, tebligatıyla toplumun önüne geçen, peygamberin bıraktığı yerden bu işi devam ettiren Aleyhisselatü Vesselam imamlar olsaydı aklen biz bunu kabul edebilirdik. Ama bizatihi İmamiye dışındaki diğer Şii gruplar için dahi bir problem. Yani Hazreti Hüseyin vefat ettikten sonra, bunları daha evvel burada pek çok kere konuştuk. Hazreti Hüseyin vefat ettikten sonra kim imam olacak şeklindeki sorunun cevabı bir ayrışmaya yol açıyor. Birisi diyor ki Muhammed bin Hanefiye'dir. Birisi diyor yok, Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali Zeynel Abidin'dir. Onlardan sonra efendim Hazreti Hasan'ın soyundan gelenler, Hazreti Abbas'ın soyundan gelenler imamet iddia etmeye başlıyor. Onlar kendi aralarında bölünüyorlar, parçalanıyorlar. Hatta Muhammed Bakır'ın babası Ali Zeynel Abidin'den sonra gene tekrar bu iş çatallanıyor. Muhammed Bakır'dan sonra gene çatallanıyor. Cafer-i Sadık'tan sonra gene çatallanıyor. Araya pek çok soru ve sorun giriyor. Bu yüzden çatallanıyor. Bunlar sadece böyle İmamiyye'nin takdim ettiği gibi işte aklı ermeyen insanlardı, cahillerdi, dessaslardı. Diyelim ki İmam Muhammed Bakır'dan sonra imamet aslında Cafer-i Sadık'taydı da diğerleri dessaslık yaptı. Bu sizin iddianız ama. Öbür fırkalar bakımından okuduğunuzda onlar da meseleyi kendi açılarından bize söylüyorlar. İmam Cafer'den sonra gene çatallandı bu iş. İsmail oğlu İsmail'de midir, Abdullah'ta mıdır, Musa Kazım'da mıdır? Bunların her birine İsmailiye'ye bakın, Eftahiye'ye bakın. Onlar da kendi iddialarını söylüyorlar. Aslında imamet Abdullah Eftah'ta bitmiştir diyorlar. Abdullah Eftah da gaybete çekilmiştir. Kıyamete yakın gelecek. Hadi bakalım. Ne diyeceksiniz? Sizin 12'ye çıkarttığınız sayıyı bu adamlar 4'te 5'te durdurmuş. Daha makul.
Ondan sonra sizin gaybete çekildiğini söylediğiniz Muhammed Mehdi için her ne varsa bu halkadan itibaren aynen o mezheplerin, fırkaların iddiaları içinde geçerli bunlar. İsmailiye için de geçerli, Eftahiye için de geçerli, Keysaniye için de geçerli, diğerleri için de geçerli. Çünkü hepsi aynı şeyi söylüyor. Ölmedi, gaybete çekildi, kıyamete yakın gelirse görürsünüz. O zaman diyoruz sizi inandırıcı kılan nedir? Tarih içinde sizin bir biçimde diğerlerini bastırmış olmanız, diğerlerinin sesinin sizden daha az çıkmış olması, diğerlerinin kesrette kelle sayısında size ulaşamamış olması mıdır? Sizi hak, öbürlerini batıl yapan. Dolayısıyla arkadaşlar neresinden bakarsak bakalım, İmamiyye'nin imamet meselesini akli zeminde temellendiriyoruz diye önümüze koyduğu şeylerin hiçbirisi bize meseleyi tatminkar biçimde anlatamıyor. Onlar da bunun farkında oldukları için meseleyi nakli zemine çekmeye çalışıyorlar. Akli zeminde bu soruları tartışmıyorlar. Özellikle gaybete çekildiği söylenen 12. imam söz konusu olduğunda bütün teori çöküyor. Bütün teori çöküyor. Kaldı ki takiye denen şey, bütün imamlara isnat edilen takiye denen şey Mehdi'ye gelmeden önce bu nazariyeyi tartışmalı kılıyor. İmamet misyonuna yüklenen o devasa şey, yük, pratiğe geldiğinizde, yaşanan hayata, vakaya baktığınızda çöküyor. Bu insanlar bu misyonla görevlendirilmiş olamaz diyorsunuz. Yaşadıkları hayat belli, onlardan bize gelenler belli, sizin onlara isnat ettikleriniz belli. Bu iş bu şekilde temellendirilemez. Nakli zemini de inşallah dediğim gibi pek çok ayetten ve hadisten bu işi temellendirmeye çalışıyorlar. Onu önümüzdeki haftadan itibaren inşallah önce ayetleri, arkasından hadisleri tek tek göreceğiz. Biiznillahü Teala. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.